Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl bu karakterimizi, şu gördüğünüz karakteri hareket ettireceğiz. Şu an tuşlara basıyorum, hiç şekilde hareket etmiyor. Hemen yapalım onu. Bir tane arkadaşlar, bir tane boşluk düşünce 4 tane alacağız hatta bundan. 4. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle 4 tane oldu. Ondan sonra bir tane de ne alacaktık? Ne alacaktık? Buldum, evet buldum. Harekete gelip bir tane harekete gelip buradan hangisi ya? X konumu yap. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey yaramıyor. Neden? Neden? Çünkü değiştir yapacağız. Evet bak değiştirdi oldu. Şimdi bunu ben şey yapacağım. Bunu sağ tık yapacağım. Sağa basınca böyle gitsin. Sola olmadı çünkü hemen onu da yapalım. Şunu kopyala. Şuna yapıştır. Şuna gel, eksi 10 yapın. Ondan sonra bunu da sol yapın. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle oynayabiliyor şu an. Yukarı aşağı inemiyor. Hemen onu da yapacağız. Y konumu değiştir yapın. Yukarı tuşa basın. Yukarı gider. Bak yukarı gidiyor şu an bak. Şu an bildiğin yukarı gidiyor. Aşağı inmiyor çünkü onu da yapacağız. Tekrar bunu çoğaltın. Buna gelin. Bunu üstüne atın. Eksi 10. Eksi 10 yapın. Eksi 10 yaptıktan sonra da bunu aşağı ok yapın. Karakterimizi buraya alalım ve oyunu oynamaya bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, çalışacak mı? Göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %100 çalıştı. Mesela şöyle mesela dı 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 koştum. Geri geleyim. La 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 la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi çalışıyor. Hepsi kodların doğru. Aşağıda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Now go to work, bitch.